Sevgili arkadaşlar merhabalar. TÜRKİYE'DE Ticaret, Ulaşım, Turizm testinde dördüncü kısımdayız aslında. Biz bu testimizi arkadaşlar biraz daha sanayi karması şeklinde yaptık. Yani sanayi ağırlıklı testlerin içinde olduğunu göreceksiniz. Ama yine ticaret ve ulaşımla bağlantılı bir test, biraz daha karma yazıldı. Evet, ilk testimizde ilk sorumuzla başlayalım. Çizilen haritalar incelendiğinde dünyanın şekli küreye benzediği ve engebe olduğu için kara ve denizlerde bozulmalar meydana gelir. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisindeki haritalarda bozulma daha bozulma daha az olur? Soru kökünde engebe ile bağdaştırılmış değil mi? O zaman daha düz bir bölge bulursam, yer şekilleri daha sade bir bölge bulursam, o, o bölgenin haritasında çizmemizi düşündüğümüz haritasında hataların daha az olduğunu görebiliriz arkadaşlar. O zaman gelin bakalım hangi bölgemizde eğim ve engebe daha azdır sorusu aslında bu soru. Şöyle sorumuzu incelediğimiz zaman arkadaşlar Ege bölgesi var, Akdeniz bölgesi var, Karadeniz, İç Anadolu. Bunların arasında en düz bölge hangisi olur? Marmara. Türkiye'de yükseltisi en az olan bölgedir Marmara. Tabii ki daha da düzü var mı? Daha düz bölgemiz var mı? Var arkadaşlar. O da Güneydoğu Anadolu bölgesi olur arkadaşlar. Evet, yine bir haritayla ilgili bir soru. Dediğim gibi arkadaşlar bu biraz karma bir test oldu. Osmanlı haritacılığı nokta nokta ile başlar. İlk olarak Akdeniz kıyıları çizilir. Daha sonra dünya haritasını çizerek Padişah birinci Selim'e sunmuştur. E, devamında harita ve bilginleri Kitab-ı Bahriye adlı çalışmasında toplamıştır. Buna göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir arkadaşlar denilmiş. Sevgili arkadaşlar, dünyada ve Türkiye'de özellikle Anadolu coğrafyasında haritacılığı ön plana taşıyan, daha sonra bir seferde yaptığı hatadan dolayı aslında idam edilen bilim adamı, coğrafyacı kimdir arkadaşlar? Piri Reis'tir arkadaşlar, bunu bilelim. Piri Reis. Mirataül Memalik isimli bir eseri vardır Seydi Ali Reis'in. Arkadaşlar belki güncelde karşınıza çıkabilir. Diğerleri İbrahim Mürsel, Ali Macar Reis, Evliya Çelebi Seyahatname. Bunlar da arkadaşlar şöyle kabaca özellikle Evliya Çelebi'yi bilmekte burada fayda var. Piri Reis, Seydi Ali Reis de arkadaşlar yine e, haritacılıkta çok önemli. Evet, geldim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Bakın C B S diye bir sistem var. Coğrafi bilgi sistemleri arkadaşlar. Coğrafi bilgi sistemleri mekansal verilerin toplanması, depolanması, analiz edilmesi ve görüntülenmesine dayalı bir sistemdir. Yani coğrafya ile ilgili bütün öğeleri sistematik olarak toplayıp bize sunabilecek bir sistem. Bu bilgisayar sistemi ile daha da geliştirilmiştir. Buna göre çizilen bir Türkiye haritasında hangisi nokta ile gösterilmez? Haritacılıkta hani semboller kullanıyoruz ya. Şimdi mesela ağaçlar noktayla gösterilebilir aslında. Mağaralar noktayla gösterilebilir. Mesela şöyle işaretleriz, deriz ki burası cennet cehennem mağarası. Kuyular.
Tepeler. Ama yollar noktayla mı gösterilir yoksa doğrularla mı gösterilir? Mesela deriz ki bakın bu E beş ya da bu E seksen, D yüz. Hani böyle karayolların isimleri vardır. Ondan dolayı bunu nokta değil de daha çok doğrularla, çizgilerle gösteriyoruz diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Dört numaralı sorudayız arkadaşlar. Bakalım ne var? Tarama yönteminde kesik çizgiler kullanılır. Kısa kalın çizgiler eğimli yerlerde olur. Buna göre Türkiye'de verilen şehirlerin hangisinde kısa kalın çizgiler daha fazla kullanılır? Şimdi tarama yöntemi vardı, hatırlar mısınız belki daha önce? Mesela hani şu izohipsti hatırlarsanız. Bir de şöyle şeyler vardı. Mesela şöyle kısa kalın çizgiler. Bunlar eğimin fazla olduğu yerler. Bunlar eğimin az olduğu yerler. Bunlar iyice eğimin az olduğu yerler. Yani seyrekleştikçe ve uzadıkça eğim azalıyordu. Madem soruda açıklamasını yapmış, kısa kalın yerler eğimli demiş. O zaman kısa ve kalın nerede fazla olur diyorsa daha engebeli bir yer bulmam lazım. Bunların arasında en engebeli olan yer Doğu Anadolu bölgesi şehri olan Muş'tur arkadaşlar. Eğimli ve engebeli. Bu da farklı bir soru. Notlarınız arasında kalsın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çok fazla zamanınızı almaz. Arkadaşlar geldik. Aşağıdakilerden hangisi göçe neden olan itici faktörlerden biri değildir? İtici faktörlerden biri değildir arkadaşlar. Kuraklık sevgili arkadaşlar, kuraklık, kuraklık bir itici sebeptir. Yani olumsuzdur değil mi? E, su baskınları olumsuzdur. Dağlık arazi bu olumsuzdur. Gür bitki örtüsü mesela ormanlar yerleşmeyi sınırlandırır. Ancak ılıman iklim koşulları istenilen bir şeydir. Olumlu bir şeydir. Onun için sorumuzun cevabı Bursa'dır sevgili arkadaşlar. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Türkiye'de ekim alanı en geniş olan tarım ürünleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakın ekim alanı en geniş deyince benim aklıma önce arkadaşlar ne gelir? Tahıllar gelir. Geldim. Turunçgil, çay, bir kere şunlar gitti değil mi? E, muz hemen gitti. Olmaz. Muz hemen gitti. Doğru. Çay gitti. Bakın buğday, arpa ve şeker pancarı da sanayi ürünü ama iklim seçiciliği az olan bir ürün. Türkiye'de ekim alanı en geniş olan ürün hangisi derse tahıllar içerisinde hangisi o, o hangisi buğdaydır arkadaşlar. Evet, yedi numaralı sorudayız arkadaşlar. Bakalım Türkiye'de pamuk üretiminde aşağıda verilen alanlardan hangisi en büyük paya sahiptir? Sevgili arkadaşlar, artık Türkiye'de GAP'la birlikte sulama sorunlarının gittikçe azaltılmasından dolayı Güneydoğu Anadolu bölgesi nerede arkadaşlar? Şanlıurfa'da Harran Ovası, yani arkadaşlar Altınbaşak Ovası. Harran Altınbaşak Ovası pamuk üretiminde öndedir arkadaşlar, bildiğinizi zaten düşünüyorum.
sekiz numaralı sorudayız. Türkiye'de karasal iklimin yayılış alanı ile ilgili verilen hayvan türlerinden hangisinin yetiştirildiği alanlar arasında sıkı paralellik vardır diyor. Bakın daha sıkı. Karasal iklimlere uygun hayvan seçelim. Koyun olur mu? Koyun olur mu Türkiye'de? Arkadaşlar koyun olur. Koyun daha çok Türkiye'de Van'da var il bazında ama İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde de çok çok yoğun. Kır keçisi Akdeniz bölgesinde biraz daha eğim engebeli yerlerde Akdeniz iklimi. Manda Samsun'da arkadaşlar denizel nemli bir nokta yani bu bölge. Kümes hayvancılığı Marmara bölgesinde arkadaşlar. Sığır da. Sığır arkadaşlar şöyle söyleyelim size. Sığır Doğu Karadeniz'de de var arkadaşlar. Erzurum, Kars'ta da var. Soruda hangisinin yetiştirildiği alanlar arasında daha sıkı bir paralellik. Bakın daha sıkı. Yani Türkiye'de genelde genelde büyükbaş hayvancılık mı daha yoğun ve yaygındır? Küçükbaş hayvancılık mı daha yoğun ve yaygındır? Küçükbaş hayvancılık karasal iklime en uygunu, en uygunu daha sıkı paralellik koyundadır. Bunu bilirsiniz arkadaşlar. Geldim dokuz numaralı sorumuza. dokuzda şu var. Yukarıda verilen merkezlerden hangilerinde bakır işleten tesisler yoktur? Artvin'de var arkadaşlar. Artvin Murgul'da çıkarım var zaten. Bazıları kapanmış olabilir ama biz var diyoruz arkadaşlar. Ö S Y M böyle şeyleri kabul ediyor. Onun için Samsun'da e, arkadaşlar bakır işleten tesis var. Orada bakır çıkarılmaz. Kastamonu'dan gelir ama var. Elazığ'da arkadaşlar bakır fabrikaları var. Kastamonu'da çıkarılır ama nereye giderdi? Samsun'a giderdi. O zaman eledim. Ereğli'de demir çelik fabrikası vardır. Bize yok olanı sormuş. Olmayan hangisi? Denizli'dir arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Geldim, geldim, geldim on numaralı sorumuza. Türkiye'deki enerji üretim santralleri ve buralarda kullanılan yakıtlarla ilgili olarak aşağıda yapılan eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Artvin Hopa'da fuel oil var arkadaşlar. Gerçekten Artvin'de fuel oil yani petrol ürünü olan fuel oil'den elektrik üretimi yapılır. Çatalağzı linyit. Çatalağzı'nda linyit mi yoksa daha çok taş kömürü mü? Arkadaşlar taş kömürü. Afşin Elbistan'da linyit arkadaşlar doğrudur. Bursa Ovakça doğalgaz doğrudur. Kırklareli Hamitabat'ta doğalgaz doğrudur. Sorumuzun cevabı Bursa oldu arkadaşlar. Geldim on bir numaralı sorumuza arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'de kurulan ilk ağır sanayi tesisidir? Bakın ilk ağır sanayi tesisi diyor. İlk ağır sanayi tesisi bin dokuz yüz otuz yedi yılında arkadaşlar. Şuraya yazalım hemen. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz yedi yılında kurulan Demir çelik fabrikamız Karabük Demir Çelik Fabrikası'dır arkadaşlar, bilirsiniz. İskenderun Demir Çelik Fabrikası, İzmir Demir Çelik, bunlar daha sonraki yıllarda açılmıştır. Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikasıdır aynı zamanda Karabük Demir Çelik Fabrikası arkadaşlar. on iki numaralı sorudayız arkadaşlar. Bakalım on iki numaralı soruda ne var? on iki numaralı soruda Türkiye'de stratejik önemi bulunan uçak, silah ve askeri üretim sanayilerinin Ankara, Eskişehir, Kırıkkale gibi merkezlerde gelişmiş olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Neden buralarda arkadaşlar askeri malzemeler, uçak, silah fabrikaları vardır? Gençler burası Türkiye'nin tam ortasında olan bir yerdir. Stratejik olarak da çok noktasıdır. Yani bu bölgeler arkadaşlar özellikle korunaklı ve stratejik alanlar olması lazım. Yani Anadolu Allah korusun bir işgale uğradığı zaman en azından Ankara'ya gidene kadar o anda e, karar ve kabiliyet ölçüsü gereğince, askeri stratejik kuralları gereğince e, Türkiye'nin ortası daha güvenli görülmüştür. Zaten Ankara'nın başkenti olmasına da bu sebepler vardı arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuza geldik. Arkadaşlar şöyle eğer gelebilirsek on üçüncü sorumuz. Peki arkadaşlar. Aşağıda verilen bölgelerden hangisi tek bir özellik esas alınarak oluşturulmuş bir bölgedir? Yani yer şekilleri mi, iklim mi, sanayi bölgesi mi, ticaret bölgesi mi? Erzurum Kars arkadaşlar. Erzurum Kars'a geldiğim zaman e, karasal bir yer, yani yer şekilleri yüksek bir yer. Yani hem yer şekillerine hem iklime göre oluşturulmuş olabilir. Karadeniz yine hem nemli, yağışlı, ormanlık sahadır. E, Turunçgil sadece bak, bakın adam özellikle sınırlandırılmış. Burası tarım bölgesi olarak turunçgillere ait. Aslında tarım bile demiyoruz. Tarım içinde sadece turunçgil. Ege kıyı şeridi arkadaşlar sanayisi yine Denizelliği farklı bir isim altında anılabilir. Karasal iklim bölgesi arkadaşlar, karasallığın içinde ılıman karasal var, sert karasal var, bozkır bölgesi var ama turunçgiller daha da özel, tek bir özellik, yani daha özel özelliğini bize sormuş. Bu soru tipi de çok önemlidir. Son yıllarda sizi uyarıyorum, lütfen dikkat. on dört. Aşağıda verilen kent ve önemli olan ekonomik faaliyet eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Nevşehir'de turizm var mıdır? Vardır. Antalya'da seracılık var mıdır? Vardır. Şanlıurfa'da tarım var mıdır? Altınbaşak Ovası vardır. Rize'de madenci, Rize'de madencilik ne kadar var ki? Yani ne kadar var? Yani Rize deyince benim aklıma madencilik değil de genelde tarım ve hayvancılık gelir. Erzurum'da hayvancılık var mıdır? Büyükbaş hayvancılık vardır. Sorumuzun cevabı nedir? Denizli'dir sevgili arkadaşlar. on beşinci sorumuza geldim.
Türkiye'de hayvancılığı geliştirmek için aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu söylenebilir? Hayvan soylarının veriminin düşük olmasından dolayı soyların ıslah edilmesi doğru mudur? Soyları ıslah ediyoruz. Yani yerli ırklarla yabancı ırklar arasında bir melezleme yapıyoruz. Doğru mu? Doğru. Modern hayvancılığın yani besi hayvancılığı yeterli ölçüde geliştirilmesi doğru. Modern besi hayvancılığı çok önemli. Ama mera hayvancılığı iyi bir şey değil. Erken kesimler önlenmeli. Yani daha küçükken, daha kuzuyken bir hayvanın kesilmesi et için yanlış. Hayvan sağlığı veteriner hizmetlerinin geliştirilmesi arkadaşlar doğrudur. Ancak mera alanlarını genişletmek, mera hayvancılığını teşvik etmektir. Bu doğru bir şey değildir. Bunu da bilesiniz sevgili arkadaşlar. Geldim on altı numaralı sorumuza bakalım. Türkiye'de ulaşımı etkileyen şartlardan, etmenlerinden hangisi veya hangileri doğal şartlardan sayılmaz? Coğrafi konum doğal bir şart mı acaba? Coğrafi konum arkadaşlar doğal bir şarttır değil mi? Yer şekilleri doğal bir şarttır değil mi? İklim doğal bir şarttır ama sermaye ve teknik eleman doğal mıdır? Beşeri midir? Beşeridir. O zaman geldim hangileri doğal sayılmaz denilmiş. Cevabımız üç ve dört Denizli olacak. on yedinci sorumuzdayız arkadaşlar. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin Türkiye ihracatındaki payı en azdır? Arkadaşlar Türkiye kayısı da dünyada birinci, fındık da dünyada birinci, üzüm de dünyada birinci, ayva da dünyada birinci, Antep fıstığı ihracatı da yine vardır arkadaşlar birinci olmasa da. Buğdayı biz çoğu zaman Rusya'dan ve Ukrayna'dan ithal ediyoruz. Bize buğday yetmiyor. Aman dikkat, dalgalanması olan bir ürün. Yani yağışa bağlı, yağış olmadığı zamanlar ilkbahar aylarında, bahar aylarında yağış olmadığı zaman rekolte dediğimiz yani toplam üretim düşer arkadaşlar. Evet, on sekizinci sorudayız. Bursa ve Antalya'nın turizm değerleriyle ilgili olarak aşağıdaki karşılaştırmadan hangisi yanlıştır? Bursa ve Antalya'da tarihi turizm etkinlikleri bulunur demiş arkadaşlar. Bursa'da da Antalya'da da ikisinde tarihi turizm var. Bursa biliyorsunuz eski Osmanlı medeniyetini yansıtan bir yer arkadaşlar. Antalya'da da yine arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarından kalan eskilerden yine bu Perge Antik Kenti, Olimpos Antik Kenti arkadaşlar önemli. Bursa'da sağlık turizmi daha fazla gelişmiş olabilir kaplıcalardan dolayı. Antalya'ya yaz mevsiminde gelen turist sayısı daha fazladır. Evet arkadaşlar yaz aylarında Antalya'nın turisti kat kat fazladır. Bursa'da turizm etkinlikleri yaz mevsiminde, Antalya'da ise kış mevsiminde daha çok artar. Hayır, Antalya yaz turizmi arkadaşlar tam tersi, Bursa'da kış turizmi yani ters verilmiş. Antalya'nın turizm değerleri arasındaki karstik şekiller önemli yer tutar. Cennet Cehennem Mağarası, Astım Mağarası Mersin'de ama Antalya'da arkadaşlar Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları da önemli arkadaşlar. Buna da dikkat dedik. Sevgili arkadaşlar hepinize Başarılar diliyorum. Diğer testimizde görüşmek üzere arkadaşlar.